Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en az 2x beklediğim bir coin'i göstermek istiyorum sizlere. Venüs Coin. Kısaltması XVS. Şu anki değeri 7.75 dolar. Grafiğine baktığınızda arkadaşlar dipte olduğunu görebiliyorsunuz. Şu an tam olarak burada. CoinMarketCap'ten verilere baktığımızda maksimum arzı 30 milyona yakın. Dolaşan arzı ise 12 milyon 170 bin. ATH'ını arkadaşlar bir yıl önce 147 dolarla yapmış. 2 dolarla da 2 yıl önce en düşük seviyesini görmüş. ATH'ından bayağı bir geride arkadaşlar. En az 2x deme sebebim bu. Son 24 saatlik hacmi 78 milyon dolara yakın. Binance'de var, KuCoin'de var, Gate'de var, Bithumb ve MXC'de var. Bu borsalardan birinden alabilirsiniz arkadaşlar. TradingView üzerinden baktığımızda günlükte düşeni tamamen kırmış. Buradan arkadaşlar düzeltme yapa yapa ilk hedefi 11 dolar direnci olabilir. Daha sonra buradaki 16 seviyelerine geldikten sonra ben 30 dolar seviyelerine yaklaşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Buradan satış yiyebilir, büyük bir satış yiyebilir. Fakat yine ATH'ından çok daha geride olduğunu şöyle grafiği görebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bakın, şu an buradaki seviyesi 147 dolar. Ve şu an 7 dolar seviyelerinde, 8 dolara yakın seviyelerinde. Binance borsasında şu an pump yiyor arkadaşlar. %30'luk, %40'lık. Bunun da Wing gibi büyük bir yükseliş kaydedeceğini düşünüyorum. Yine de arkadaşlar piyasa belli olmaz. Bitcoin'in yönüne bağlı. Belli bir miktar alın. 2x veya 3x yaptığında satın arkadaşlar. Eğer siz satmazsanız başkaları satar. Ayrıca kaldıraçlı işlemlerden mümkünse uzak durun. Birkaç işlemde kazanırsanız ama arkadaşlar sonunda o parayı tamamen kaldıraçta bitirebilirsiniz. Çünkü hiçbir coin'in dibini veya tepesini tahmin edemediğiniz için leak olmanız çok daha kolay. Bitcoin ve Ethereum'da biraz daha zor olabilir fakat altcoin'lerdeki düşük hacimsiz dalgalanmalarda leak olmanız çok daha kolay arkadaşlar. Şu an düzeltme yapıyor. Dediğim gibi 30 dolar seviyelerini ben bekliyorum. Kesin gelir demiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Belli bir miktar alıp bekleyin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.